Sayın Kaymakamım, Sanayi ve Ticaret Odası Başkanımız, çok kıymetli protokol üyelerimiz, siyasi partilerimizin çok değerli başkan ve yöneticileri, ben de bu hayırlı hizmette emeği geçen herkese başta Murat Bey olmak üzere teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, Kahta'mız için önemli bir e, icraat. Gerçekten hem ekonomiye hem sosyal hayata ciddi katkıları olacak olan bir eser. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Ben de Murat Bey gibi e, dün yaşanan yangın vesilesiyle hayatını kaybeden yetmiş altı kardeşimize, e, vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Rabbim inşallah bir daha böyle bir acıyı kimseye yaşatmasın. Bu temelini atacağımız tesis yüz otuz yedi tane iş yerinden oluşuyor. E, Mega Karma Tekstil Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi. Tabii uzun soluklu bir mücadelesi var. Allah razı olsun emeği geçenlerden. En son İçişleri Bakanlığımız kamu yararı kararı verdi. Diğer bakanlıklarımız da onay verdi. Bu hale geldi. Ee, Rabbim hayırlı ve uğurlu etsin. Bol kazançlar nasip etsin. Bu eserler oldukça hem Kahta'mız hem Adıyaman'ımız hem bölgemiz inşallah kalkınacak. Emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.